Şu yukarılarda da vardır herhalde. Boş dönmesek bari, elimiz boş dönmesek.
Dönmeyiz dönmeyiz gel.
Başıma iş açma Ayşe bak. Eşelen deriz.
Biz çeşeriz.
Çeşin çeşin.
Eşeleriz, çeşeleriz diyor ya abla.
Eşe. Aha buldum. Vallahi buldum. Çocuklar, kızlar, oğlanlar buldum. Daha yeni sayılır.
Güzel. Hayır inşallah.
Ayşenur.
Efendim?
Bak buldum.
Gene mi buldun?
Oo, ne güzel.
Evet.
Yağmurla çıkıp atı.
Hani?
İşte.
Ay bu sene bereketli olacak.
Değil mi?
Çok güzel. Sen temizle. Onu torbanın içine koyalım.
Oldu.
Bulduklarımızla. Akşamleyin.
Buldum. Şunların güzelliğine bakın. Allah aşkına ya. Aman yarabbim. Şunun güzelliğine. Arkadaşlar görüyorsunuz mu güzelliği?
Buldun mu?
Hı hı. Evet.
Bu kez çok bulmuşsun.
<laughs> Evet, evet, evet.
Poşetimiz de doldu bugün bereket.
Bugün bugün benim şansım iyi maşallah. Evet, bugün iyi iyi maşallah.
Evet, bugünün hasılatı güzel.
Her yıl bu mevsimde ve bunu e, takip eden bir iki ay içerisinde e, havalarda bir yağış olur, ertesi günü güneş doğarsa e, büyük bir ümitle çıntar toplamaya gidiyoruz. Bundan çok zevk alıyoruz. Bugün de kısmetimizde varmış. E, yarım poşete yakın topladık. Tabii daha bu başlangıç. E, ümitliyiz, gayet güzel. Sezona iyi başladık Allah'a şükür. E, çıntar bizim e, bu yörelerin en meşhur e, ürünlerinden birisi diyeyim. E, halkımız çok seviyor, çok severek tüketiyoruz. Aynı zamanda e, besleyici anlamda da e, özellikle e, demir e, açısından çok zengin bir e, bitki diyeyim. E, Suni mantara asla benzemiyor. Tat olarak da çok güzel. Ee, burada değişik şekillerde tüketiliyor. Ee, normal e, yumurtayla kavurmadan tutun da böreğine kadar, mısır ekmeğiyle birlikte böreğine kadar çok güzel şeyler yapılıyor. Ee, çok mutluyum. Aynen.
Beş kişi doyurur mu Ali kardeş?
Valla e, doyurur.
Yoksa sadece benim doyurur.
Çıntarla
<laughs> Pişirmesi var, yemesi var.
sohbeti var.
Ha, sohbeti var, muhabbeti var.
Düşmemesi var.
Bunun pidesi de çok güzel oluyor Hüseyin.
Dikkat.
Ben de yeriz.
Tabi tabi. Leğen böreği çok güzel olur bunun.
Şeyde közde var ya, közde.
Yok yok, kol böreği yapalım, içine de o mantarı koyarız.
Közün üstüne koyacaksın.